Ne oluyor be?
Oğlum öyle havaya sıkayım dedim, beni indirdiler ya.
<laughs> Havaya sıktı. Sana niye sıktılar onlar?
Ne bileyim ya oğlum, bekleyin geliyorum da, bekle bekle.
<laughs> Canlar. <laughs> Uzaycraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu şekilde başlıyoruz. <laughs> Şimdi canlar, bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm ya biz gezegen gezegen dolaşıyoruz. Sen ne? Heh.
Bu kadar.
Gezegen gezegen dolaşıyoruz. E bunlarda güzel şeyler de buluyoruz. Mesela benim göğüslüğümü falan bulduk. Ben de diyorum ki ne oldu?
Oğlum!
O ne lan? Alev silahı buldun sen.
Kalkanım.
Bas bakayım sağ tık.
Ama sende koruma var ya, direkt sönüyor. Ha.
Ha, o iyiymiş. Canlar, bu gittiğimiz gezegenlerin artık koleksiyonlarını toplayacağız ve bunun için Hüseyin gerekli malzemelerin hepsi burada.
Oğlum o ne öyle?
Gel.
Aa.
Oğlum yakma işte.
Ya yanlışlıkla yaptım.
Şimdi.
Her, her sağ tıkladığında o yol açılıyor.
Şimdi Hüseyin ben direkt bak zemini hazırlıyorum, tamam mı? Ben zemini hazırlayayım. bir iki bir bir iki üç bir bir iki bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz blok. Şuradan biraz içeri gireceğim. Şöyle. Kaç kapı? Şurada bir kapı olsun. Şurada bir kapı olsun. Bakayım. Şurada bir kapı. Şu, tamam. Evet. Şöyle gelelim. Hüseyin sen de yardım etsene. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Zemini yapacağım zaten şimdi canlar. Gezegenlerden bulduğumuz değerli malzemeleri falan buralara koyacağız. Bence güzel bir konsept olur ya. Ben seviyorum böyle koleksiyonculuk işini.
Ver bakayım bana.
Ee, evdeki sandıkta var.
Önce ben şurayı kırayım da.
Tamam, sen oraları hallet. Biz de canlar hemen buraları. Acaba lütfen o modu indirmiş olayım. Hay kafama tüküreyim. Builder One'da yüklememişim.
Yazık.
Yani bu zemini elimle dolduracağım demek oluyor bu.
En iyisi elimden dayı.
Zaten ben sana Hüseyin Emir, yapacağımız yapının bir şemasını atmış olmam lazım. Ona baka baka yardım edersin artık yani, değil mi?
Ee, ben genelde öyle anlamıyorum ya.
Deme be. O zaman ben yapılacakları <laughs> elimle göstereyim. <laughs>
Ben de genelde öyle işlemiyor ya o.
Şimdi canlar, bunu bu şekilde yaptık ya. Buranın şu kenarları şuradan geliyor. iki blok burada var. iki blok burada var. Şura. Tamam. Ortası burası. Yusuf Emir, şurası var ya. Bak. Burayı böyle kapatacağız.
Tamam da ne kadar gideceğim yukarıya?
Yani iki, üç, dört, beş. Bence bu kadar yeter. altı blok yeter.
Kardeşim arada osuruyorsun, osurma ya.
Ha ben onu hala çıkartmadım ya. Dur atayım onu. Heh. Ya başımı ağrıttı. Dart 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 dart. Yani bu da kafa kardeşim ya.
Değil mi yani, bir miden olması lazım.
<laughs> Evet evet.
Bu arada Hüseyin içeriği normal kapatalım. Hani içerisi böyle tam şey olsun. Şöyle.
Yani şu
Düz duvar gibi gözüksün içerisi. Heh. Aynısını o alta bu arada şey koyuyoruz. Şundan. Heh. Canlar, müzenin ilk kısmı böyle. Şurayı Hüseyin şu üstü bir şeyle kapatsana. Kuarsla şu hemen şu taşın altını bir blok. Şura şura bak. Şu.
Yok mu?
Oraya kuars kapat bir tane. Tepe tepe oraya değil.
Ya bir tane nasıl bir cümle Allah için bir tane kapat diyorsun. Nereye kapatayım?
Oğlum tepeyi şöyle yapacaksın ha.
Ya öyle desene, bir tane kapat diyor bana. Türkçeye bak.
Bilmem normal skin diyordun geçen gün. Düz Minecraft skin'i diyordun.
Gayet öyle bu arada. Düz Minecraft, eee, şey skin'i. M C P.
Hiç de bile.
Öyle.
Yalnız bu böyle düz mü oldu? Şöyle. Heh tamam. Hemen buranın da ortasını bulalım. Tamam. Bu şekil güzel. Hemen. Yanlış koydum.
E ben şimdi şuradan gideyim mi ha?
Sen şu zemini tuğlayla kapatabilir misin ya? Ya da dur.
Tuğla yok ki bende.
Oğlum sen hiçbir malzemeyi almamışsın ki.
Ya kuarda tuğla yok ki zaten orada.
Oğlum white concrete yok mu ya da tuğla? Hepsini ben mi aldım yani?
Tamam, white concrete bende ya işte.
O sandıkta ben bir stack falan bırakmış olmam lazım.
Görmedim kardeşim. Allah Allah ya. Sen bana ne yapmam gerektiğini söylesene.
Sen ne yap biliyor musun şimdi? Yusuf Emir.
Heh, heh.
Dur şurayı şöyle bir alttan bir. Şurayı bir duvar gibi kapat sen şimdi şöyle. Şöyle kapat.
Tamam. Kapat deyip sen kapatıyorsun, sonra benim görevim kalmıyor.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Ben böyle bir insanım. Alış bana.
Konuşma.
yirmi üç kaç yıl oldu sen? on sekiz yıldır beni tanıyor olman lazım artık. <laughs>
Yok, tanımıyorum.
Ne demek tanıyor? Tanıyacağım.
Tamam.
Şimdi bakalım Yusuf Emir tuğlaları bırakmış bir hiç. Bir stack kalmış Allah'tan, tamam. Şimdi kime sıkıyorsun gene sen? <laughs> Hüseyin gene millete sıkıyor.
Lavuk ordusuna.
Yusuf Emir.
Çok sinirliyim bunlara ya.
Gel. Şimdi bak ne yap biliyor musun?
Merhabalar.
Burayı duvar yap. Şöyle duvar çek buraya. Sonra onun...
O üst kadar mı? Onun yukarısı kadar mı?
Evet yukarısı kadar. Canlar müze dediğim zaman içi güzel olacak bizim için yani. Dışının çok bir önemi yok.
İçinin iç güzellik her şeye bedeldir kardeşim. Bu da bir taktik, haberin olsun.
<laughs> Bir sor bakayım işe yarıyor.
Yarıyordur.
Nereye yarıyor ya, yaramıyor. Tamam hemen şuraya. Aa çalışma masam yok. Odun da yok. İlla evden o malzemeleri alıp geleceğim. Gel bakalım. Heh, şurada odun var. Aa biraz taş kalmış. Güzel, bundan da tuğla yaparım ben. Hop.
Ben böyle sonuna kadar gidiyorum bu duvarı yaparak.
Oraya full öl duvar yap, evet evet. Full öl duvar yap, ben onun sonra detay ekleyeceğim zaten. Şöyle. Şimdi Cana buraya kapı yapacağız ikişerli. Şura ve bura. Allah korktum ben. Asimetrik yaptım zannettim. Bütün bina çöp oluyordu. Hop. Hemen bir tane buraya, bir tane de buraya. Güzel.
Bunun etrafını acaba tuğla mı yapsak canlar ya bunun çevresini? Ne dersiniz? Şöyle. Bence böyle daha tatlı olur. Bakayım. Evet, böyle daha tatlı olur. Buraya bir tuğla yapalım. Güzel.
Şu an çok başarılı bir şekilde ilerliyorum.
Keşke o yapı yapma modunu da ekleseydim. <laughs> Ya oğlum bak bir gün vallahi diyorum ordu gibi gelecekler, gebertecekler seni.
Ya gelsinler oğlum var ya. Hayırdır kim gebertiyor beni ya? İndiririm o akı.
Yani yoldan gördüğü herkese sıkıyor.
Kafalarını ezerim ben onların.
Ya benim bu Minecraft'ta mouse'da bir problem var. Çok kaygan ya.
Sen niye bu kadar ağlaksın?
Sana ne?
Ha, niye bu kadar ağlıyorsun?
Bakalım. Tamam, bunun tepesini... Aa, taş ısıtmam lazım. <laughs> Ben hemen taş ısıtmaya bırakayım o sırada.
Aa, kuars bitti.
Bende var. Bu kuars değil oğlum, bu konkret. Cehenneme mi gittik? Al.
Kar beyazsa benim için kuarstır kardeşim. Çok şey yapma.
Bu arada ben bütün kömürleri bitirmiş olma ihtimalim var.
Aa.
O konuda yalan söylemeyeceğim. Bütün kömürleri bitirmiş olma ihtimalim var.
Aa, YunusLP yuhlar mısınız?
Hayır. Çok fazla konkret yapmışım ya. Elimin ayarı yok yemin ediyorum. Ben ne bileyim çok büyük oluyor. Çok güzel gözüktü bu arada canlar, ne dersiniz?
Harika.
Hop. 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 Aa, kömür buldum. Yusuf bir ara bulamamıştı kaç saat. Altımı kırdım, kömür çıktı ya.
Ha, bak. Bak olabilir, olabilir. Orada demek yeni yeni şeyler üretilmiş, tüketilmiş falan.
Tabii canım. Hemen taşları da ısıtmaya bırakalım. Bunlar olana kadar canlar biz de binanın tamamını... Aa Hüseyin uyuyalım bence.
Ben de o sırada yaptım burayı. Hadi bakayım baba kaçar.
Gel gel uyuyalım, gece oldu. Şimdi Yusuf Emir evdeki tuğlalar ısınsın, tamam mı?
Heh.
Şimdi bize demir lazım. Neden? Çünkü canlar pedestal yapacağız. Ee, demir kalmadı deme, ağlarım. Vallahi ağlarım. Kaç saat ben demir kullandım.
Bende var.
Kaç tane var?
Ne kadar istersen.
Hı. Şimdi şu pedestal'dan bir yapalım. Hüseyin bir tek şey lazım. Demir lazım.
Al. <laughs>
Sen nerede topladın bunları ya?
Çantamdaydı oğlum her zaman. Bak kırk iki tane de ısıtmaya bıraktım şurada. kırk iki tane ısınıyor.
Adam adam.
Bak ne istersen bir anda ortaya çıkar bende.
Hop. Şimdi Yusuf Emir.
Heh.
Büyük karar anı. Şimdi benim aklımda şöyle bir plan var. Şimdi burayı tuğla olduğu zaman canlar üstü kapatacağız. Şimdi kapatamayız. Şimdi her bölge, yani buna bence Yusuf Emir kat kat da çıkabiliriz bence. Tabii canlar ilk bölüm hani daha doğrusu şimdi gösteriyoruz. Sonra ben bu binanın tamamını atıyorum yeni gezegene gittik, üst kat çekeceğim. Yani o sizi ilgilendirmiyor. Şimdi diyorum ki hiç ipeksi dokunuşlu bir şeyimiz var mı? Ya da şöyle yapayım.
Şey.
Dur ben bir aya gideyim, tamam mı?
Ha.
Sen de benimle aya gel. Ayda böyle güzel gözüken şeyleri toplayalım. Yanlış gezegene gittim. Tamam.
Yazık.
Aya gel. Ay niye bu kadar karanlık?
Evet, ay niye bu kadar karanlık? Oğlum burada gece mi?
Gece...
Gece olmuş.
E, uyuyalım, uyuyalım ya yok mu yatak matak?
Haydi. Burada yok. Eve dön. Bir dakika, ayda yatak koyarsak patlar mı? Dur, aya yatak getiriyorum ben. Bekle.
Gidip bakayım.
Neredesin?
Aydayım.
Gel, getirdim. Uyuyamıyoruz. Ay, ayda uyuyamıyoruz.
Baba kaçar o zaman. Baba kaçtı. Hadi görüşürüz.
Dur, meşale yapayım da. Şimdi canlar, ben ayda hoşuma giden böyle önemli şey... Burada meşale çalışmıyor ki. Heh, bu meşale çalışıyor. Hadi bakalım. Şimdi canlar, öncelikle ay toprağını kesinlikle alacağım. Şu gördüğünüz ay toprağını alacağım. Neden? Zemini bundan yapacağım. Evet, şundan. Moon Turf'le Moon Dirt'ü birleştirip yapacağım. Çünkü ayın zemini olduğu için. Onu da aynı zeminden yapmak istiyorum. Bir de şu zindana gideceğiz. Zindanda biliyorsunuz geçen seferlerde güzel güzel şeyler bulmuştuk. Onları alacağız. Hala parazit orada mı?
Hangi parazit?
Zamanında bize bir tane görev veren, bu sınırsız oksijen tüpü veren bir tane parazit vardı. Evet, hala orada.
İnşallah.
Hala orada garibim. Vurmayın iskeletler, aşağı inmek istiyorum. Heh, teşekkür ederim. Aa, peynir var. Uzayda ne zamandan beri fall damage yiyoruz?
Oha, nasıl yedin lan fall damage? Oğlum, ne kadar kötüsün ya.
Vallahi uzayda fall damage yedim.
Ya ne kadar kötüsün ya.
Hop, peynir bloğu almam lazım. Aa, şurada. Peynir şurada canlar, onu almam lazım.
Bugün de flame attık.
Hop. Elmas kazmam kırıldı, ciddi misin?
Sırf israfsın ya yani harbiden.
Ya çok biliyorsun sen.
Konuşma.
Hemen eve dönmem lazım. Hüseyin, şey yapabilir misin? Sen de o bizim mavi gittiğimiz bir evren vardı ya, mavi evren.
Ha.
O mavi evri, evrenin toprağından getirebilir misin bize?
Bunun yerine sana Ravi bulsam olur mu?
Hayır. Olmaz.
Yapacak bir şey yok, Ravi buldum.
Olmaz yani, dümdüz olmaz.
Kömür buluyorum. Dur kardeşim, burada mağaradayız ya.
La ben altmış tane kömür buldum zaten, gerek yok ona.
Ben de yirmi altı buldum şu an. <chuckles>
Ya oğlum ne yapacaksın kömür?
Ağzıma sokacağım.
Aa, burada altmış tane daha kömür buldum. Oksijen tankımı alırım.
Ya peki nasıl altmış tane bulabiliyorsun? Ben böyle bir şey görmedim. Seni kınıyorum.
Bana ne? <laughs> Bu kadar net. Şimdi canlar.
Ben köydeyim. Ne istiyordun sen?
Mavi e, uzayın, o mavi evren var, Aurora diye gittiğimiz yer.
Ha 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 ha.
Onun toprağını istiyorum.
Yok.
Biz tek toprağını getir oranı bana.
Yok.
Seve seve getireceğim, başka çare yok.
Getirmiyorum. Hadi ne yapacaksın?
Döverim.
Gel döv.
Video bitsin.
Aa! Al.
Eyvallah. Gel şimdi sana vereceğim bu görevi. Oğlum şunu yapma bak. <laughs> Gel.
Ama hile var. Ama terbiyesizlik.
Şimdi gel. Gel gel.
Heh.
Şurayı, şuraya bak, şuraya kadar şu kısmı al, şunu da kapat.
Bu ne?
Toprakla. Ben de burayı uzay yapacağım.
Yalnız emir vermezsek ya, emir vermezsek.
Vein Miner'la kırayım deme, duvarın yanlarını da kırarsın.
Ha öyle denedim de o kırıldı.
Döverim seni.
Kuar şeyi var, kuars diyorum hala ya. Şeyin var mı?
Ne? White concrete mi?
Ha.
Şimdi canlar. Moon Rock'ı bu şekilde rastgele dolduruyorum buralara. Sonra bunun aralarına Moon dört koy. Moon Turf, evet bu.
Peki bir stack gerek yokmuş ki zaten yarısını harcadım.
O ne bileyim işte, aa saydım mı ya?
Aaaa!
Saydım sanki ya. Heh. Şimdi.
Saydım. Heh.
Tamam, tam yetti. Şimdi ben uzaydan topladığımız şeyleri mesela bak. Peyniri kesinlikle koyarım canlar. Oksijen tankını koyarım. Uzayda başka ne önemli vardı? Aa, kristal bulmuştuk bir tane. Oğlum.
Ben vurmadım.
Vurup durma artık.
Ben
Yani pompalı da oradan tutacağına mı inanıyorsun?
Evet.
<laughs> Çok beklersin sen. <laughs>
Korkuyorum.
Şimdi heh, şu kristal canlar. Bu çok önemli.
Gel V S. Ama öyle değil, öyle değil, öyle V S değil, öyle değil.
Yani başlayacağım. Şurada bir yer yapmaya çalışıyorum. Uzayda başka ne bulduk? Aa bak. Canlar. Kazmayı alırım. Yayı alırım. Baltayı alırım. Bunlar çok güzeldi orada. Bir canım kaldı, vurma. Ee, kalkan.
Biat et.
Hayır.
Et.
Hayır.
Çabuk et. La.
Usta, usta. Aa! <laughs> Ya. Ya salak. Yani ya şeyim yok, yatak yok, yatak.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Çok vurdu ama ha.
Yatak yok.
Balta çok vurdu.
Bana ne? Şimdi gel bakalım. Canlar, baltası, yayı, kazması. Orada Hüseyin böyle hoşuna giden şeyleri de getir. Onları da koyalım buraya. O gezegenden. Canlar, aydan bu kristal çok güzel. Oranın değerlerinden.
Bu Moonstone'u biz burada bulduk değil mi?
Zindan bloğu. Ne?
Yok. Biz bunu burada bulmadık değil mi şu kılıçları?
Mavi kılıcı mı?
Hayır.
Orada bulduk, orada. Güzel.
Ha, tamam böyle.
Evet. Uzay kısmı, bak mavi gezegen kısmımız tamam. Uzay kısmında iki tane blok eksik. Uzayda silah bulduk bu arada biz. <laughs> Onu nasıl yapalım?
Ee, hiç fikrim yok.
Yani dümdüz uzayda bir silah bulduk canlar. Umbra Scrap. Bu ne işe yarıyor? Umbra ingot yapılıyor. Aurora... Oo. Şaka. Böyle bir maden mi varmış? Bir dakika. dokuz tanesinden bir tane yapılıyor. Tamam. Umbra ingot yaptım. Oo Yusemir. Oradaki her madeni birleştirip çok epik bir şey yapabiliyorsun. Ama bizde o kadar yok. Aa bu. Bu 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 bu. Orb of Absorption, bu çok önemli. Kazmamızı falan otomatik tamir ediyor bu. Evet. Bu kadar. Sen niye... Oğlum senin arızan mı var bugün?
Hayırdır, neye vuruyorsunuz beyefendi?
Sen niye hasar... Bir dakika, sen niye hasar yemedin az önce?
Hasar yemiyorum ki ben.
Oğlum. Yürü git. Oyun laga girdi galiba. Uzaydan bir maden. Aa bu. Bu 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 bu.
Kapıyı ya seni korkutacaktım bu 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 deyip gitti ya.
Bu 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 bu.
Hayır yapma yapma yap.
Bu bu. Bu ayrı bir şey. Ve canlar bence ya yerine bu olur, evet. Bence olur. Yeğenim hayırdır, sen ne dolaşıyorsun etrafta boş boş.
Canımı sıktın.
Sıkılma. Sıkkın adam sevmem.
Hala sıkıyor bak oğlum.
<laughs> Hadi gel oradan bir daha.
Ama sen kaşınıyorsun. Sanki çok kaşınıyorsun bak gerçekten. Öyle böyle değil.
Ha, ağlama ağlama. Canlar biz bu bölümü burada bitirelim.
Al.
Sakat bıraktı.
Al.
Sakat bıraktı. Sakat sakat. Hayır öleceğim.
Ya ucuyla tuttu be.
Hayır. Mermi. Aa! Karakter bug'a girdi. Mermi doldurmuyor, bir dakika. Aa! Oğlum böyle kaldı bu. <laughs> Ya.